Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Patlıcanlarımı özellikle biraz kalın seçtim bugün. Önce şeritler halinde soyuyorum. Patlıcanın ne kadar çok çeşitli yemekleri oluyor değil mi? Ama bizim belli bir alışkanlığımız var. Yöresel bir tarif değil. Bu şekilde doğruyorum. Kızartacağım inşallah. Böyle. Biraz kalınlığı da budur. Genellikle patlıcan yemeklerinin yanına ne pişiriyorsunuz? Lütfen yorumlara yazarsanız seviniriz. Okuyanlar da faydalansınlar. Tuzun ne işe yaradığına gelince ben kararmaması için atıyorum. Patlıcanlarım kararmıyor bu şekilde. Patlıcan her halükarda yağ çekiyor zaten. Üzerine bir ağırlık koyuyorum. Bu şekilde şimdi kızartmaya hazırlayacağım. Bu arada iki tane orta boy soğanım var. Soğanlarımı ince bir şekilde doğrayacağım. Sularını sıkarak kızartmaya başlıyorum. Bir mutfak havlusunun üstüne aldım. Daha sonra kızartmaya başladım. Patlıcanlarım hazır. Haydi şimdi iç harcımızı üzerine hazırlayalım. Aşağı yakın diyeyim. Zeytinyağı döktüm. Çünkü zaten patlıcanlar kızardığı için fazla yağlı olsun istemiyorum. Normal ateşte soğanlarımı kavuruyorum. Soğanların diriliğini kaybetmesi için biraz tuz verdim üzerine. Yaklaşık iki yüz gram kadar da kıyma kavuracağım. Bu arada ben domates doğramak istiyorum. Yavaş yavaş soğanlarım kavrulsun. iki diş sarımsak ilave ettim. Biraz karabiber, kırmızı biber, toz kırmızı biber, acı olmayan. İsteğe bağlı maydanoz ilave edilebilir. Şu anda domates salçamı pişiriyorum.
Soğana bir tuz atmıştım. Soğan kavrulurken biraz tuz attım fakat yine üzerine çok hafif daha tuz atacağım. Sanıyorum biz biraz tuzlu yiyoruz yemekleri. Domateslerle zaten sulanacaktır. Domatesim olmasaydı biraz su ilave edebilirdim. Benim eşim bu kıymayı ekmek arası çok sever. O yüzden şöyle küçük bir kase ona ekmek aralık kıyma ayıracağım arkadaşlar. Ekmek arasında sandviç gibi yemeği çok seviyor. Özellikle yemeği pişirirken gelir bir alır yani. Bu arada fırınımı açtım. iki yüz elli derecede ısıtıyorum. Rahat bir şekilde hepsinin üzerine birer kaşık kıymalı harcımdan veriyorum. Fırınımın derecesini tabii ki daha sonra düşüreceğim. Şimdi iyice kızsın istedim. Suyum da kaynadı. İsteyen tabii ki ocakta da pişirebilir. Pazardan şöyle tazecik yeşil biberler bulduysam, kapya biberim de yoksa hafif yeşillendirelim değil mi? Biz fırına gidiyoruz fakat öncelikle tavamızı bir çalkalayacağız ve tavamızla birlikte su vereceğiz yemeğimizin üzerine. Ben alt üst ayarda pişireceğim. iki yüz dereceye getireceğim fırınımı. İsteyen turboda da pişirebilir tabii ki, neden olmasın. Serviste görüşmek üzere. Fırından çıktık biz. Böyle güzel olduk işte. Suyumuz da gayet iyi. Göstereyim şimdi size. Hani belki hiç yağ eklemedin falan derseniz diye gösteriyorum. Salça eklemedin derseniz diye gösteriyorum. Gayet güzel durumda. Zaten yanında pilav, makarna tarzı şeylerle servis edilecek. Lokum gibi de pişti. Şöyle alayım size. Hepimize afiyetler olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça ve dost kalın.